Yasin sen yine 6. bölümdeki gibi korkunç, farkında mısın? Bu sefer böyle mesela önünde bir tutulma olmuş gibi kırmızı.
Evet, bu sefer Mr. bilgisayarı deneyelim. Ne olmuştu?
Aa, bozuldu. Bir şeyler saplamışlar bilgisayara, farkında mısın?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Sprunki'nin 7 ve 8. bölümünü oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bir takipçimizin isteği üzerine 7 ve 8'i çekiyoruz. Zaten sırada ondaydı. Arkadaşlar videomuzu beğenirseniz bir beğeni atmayı, bir de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyor ve videoya geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Evet Yasin, sen başla bakalım.
Bu nasıl görünüyor acaba? Bu çok saçma.
Bu ne? Bu hangisiydi, ismi ne bunun?
Şey, bizim o şey vardı ya. Bayan Green. O.
Bayan Green mi bu?
Ha, çok saçma bak.
Ha, anladım.
<laughs>
Ne olmuş peki buna böyle? Gözleri falan böyle bir uçuyor. Bunlar kanatları mı acaba? Ne bunlar yanındakiler?
Zaten baba bu da uçan göz ama kuşların da gözü uçuyor.
Uçan göz mü? İlk defa duydum ya uçan göz diye bir şey.
Uçan göz zaten şeyler korkunç filmlerde de var, oyunlarda da.
Uçan göz.
Evet var yani, ben Minecraft'ta rastladım.
Tamam, uçan göz. Mr.
Şimdi of altı.
Sun'a bak. Oo! Mr. Sun aynı altıdaki gibi korkunç. Ama bu... Bakalım müzik. Vay.
Bilgisayara ne olmuş?
Bilgisayar...
Oğlum bilgisayarı nasıl duvara bağladınız lan?
Ne oldu buna böyle?
Bozulmuş mu?
Bak biraz etrafında kan var. Bir de bir şeyle böyle asmışlar onu. Mor bir ip gibi.
Ama evet, ama belli zaten şurada çünkü şeyler var.
Paint'le çizmişler. Evet, asmışlar onu. Ama çalışmıyor bilgisayar.
Ama böyle bozuk telefon şey, bozuk şey sesi geliyor.
Evet yani bozulmuş çünkü. Elektronik alet ya. Bakalım başka neler var mı? Çok merak ettim.
Deli gidelim, deli ma, deli şey. Çin.
Bu Tayfun'du, Tayfun.
Evet, Tayfun.
5. seviyeden değil mi? Ne oldu buna? <clears throat> Vay. Bu hangisiydi?
Oo, bak.
4. koyduğun. <clears throat> Yavaş git yavaş. Biraz.
Oğlum ben de nasıl gözüküyor acaba?
Bu ikisi birbirine çok benziyor.
Şerif.
Bence bir yavaş git. Bir bakalım önce, tanıyalım karakterleri ya.
Ağaç. Ağaç.
Vay ağaç. Ağaç çok korkunç değil ama 6'da daha korkunçtu sanki, değil mi?
Evet.
6 daha korkunçtu ya. Şimdi burada mesela göze ne olmuş? Gözün etrafında böyle değişik değişik şeyler çıkıyor.
Böyle
Gözü kesiyorlar, biçiyorlar gibi çık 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 böyle değişik. Bu arada gerçekten karakterler değişik, müzikler de çok değişmiş. Neler olmuş size böyle dostlar ya? Arkadaşlar size ne oldu böyle?
düzgün olanları bulalım bence. Şu mesela çok saçma. Çok saçma.
Neymiş o? O uçmaya çalışıyor. Gözü bir çıkart bakalım. Onu da mı çıkartacaksın?
Bu bayağı bir saçma duruyor. Bunu çıkaracağım. Bu acayip saçma.
Tamam. Baştan mı kuracaksın müziğini? Tamam, baştan kur bakalım.
Ve ilk önce karakterleri tanıyalım dedim ben de. Tamam seni.
Tamam. Şimdi bakalım neymiş müziği. Bakalım.
Böyle bir rap şarkı gibi.
Biraz korkunç. Biraz korkunç bir müzik.
Bu ne olmuş lan sana?
Tamam. Evet, ne oldu sana dostum ya?
Şimdi seni ekleyelim.
Hadi bakalım. Şimdi müziğini oluştur. Seninle yarışma yapacağız.
Of, bu Şerif mi? Şerif nerede gelmiş? Of.
Ne olmuş buna böyle ya?
Beyni gözüküyor.
Beyni gözüküyor. Gözü düşmüş. Diğer gözü nerede? Kayıp. Belki de az önce uçan gözlü vardı ya, o mu aldı acaba bunun gözünü? Olabilir mi?
Herhalde burada ben gizemli çözmeye çalışıyorum. Leslie yazanla ne olmuş? Hani oyunun kurucusu vardı yani Black.
Oyunun kurucusunu atmışlar dışarı. Orada yok. Bak şu anda yok.
Oo.
Başkası var. Aa, bu kafasına pipet olan değil mi?
Kafasına pipet değil, 6. bölümde gözüne çivi saplamışlar bunun.
Ha evet, çiviler vardı 6. bölümde. Başka neler varmış bakalım şimdi.
Demir saplamışlar bunu.
Neyi kullanmamıştık? Bu müzik birazcık güzel ama en azından. Uf. Bu ne böyle Yasin?
Bir şeymiş kalmış.
Dişi ve sadece beyni kalmış.
Evet.
Neler yapmışlar bunlara ya? Şimdi bakalım ne? Ayak ne?
Bu yukarıdaymış lan.
Yukarıda mıymış? Bunu koyunca ne oluyor ki? Bir şey olmuyor. Dur benim müziğimi bozma.
Müziğine bakalım. Sesine. Oo reis.
Güzel. Havalı evet. Ama sen bir dur önce. Seni zaten biliyoruz. Şu dişe bakalım.
Havalı müzik çalıyor.
Ay.
Baba ilk önce karakterleri tanımaya geçelim ilk önce.
Korkunç bir müzik. Tam tanıyoruz işte. Hem tanıyoruz hem tahmin ediyoruz. Mesela kafasına balta vurmuşlar. O başından akan kan da gözüne gelmiş. Şu neymiş? Vay!
Mor.
Mor. Bu mor da hep böyle yana yana yatıyor değil mi?
Mor.
Her bölümde böyle. Görselleri bozuyor. Başka ne kullanmadık? Şunu galiba kullanmadık.
Bunu kullandık.
Vay, bunu kullandık evet. Şu Pinky'ye bakalım. Pinky ne olmuş? Aa, Pinky. Yine de biraz sevimli diyecektim. Bayağı korkunç olmuş. Hem de en korkuncu bu bence. Müzik olarak da baksana çığlık atıyor gibi. Çığlık gibi Yasin. Aa, bunu da kullanmamıştık. Bu ağzı açık olan değil mi her zaman?
Baba kulağ. Baba sana kulağına bir şey söyleyeyim.
Kulak söyle.
Arkadaşlar şu anda bu oyunu gece 3'te oynuyoruz ve benim ne yapacağım da belli değil tabii.
Evet, bu çok korkunçmuş. Bakalım şimdi neler olacak?
Oha.
Müzikleri duymaya çalışıyorum. Yasin, benim yaptığım bu arada daha, daha korkunç oldu.
Bayağı bir...
Bakın benim yaptığım mı daha korkunç olacak, senin yaptığın mı, tamam mı? Bu arada burada karakterler nereye gitti? Koyduklarım kayboluyor buradan o zaman değil mi?
Koyduklarım burada herhalde.
Bu beyin.
Yine şey PC'leri koyduk. Başka?
Şu beyin ne çıkartacak? Beyin çıkartmıyor mu?
Üstüne şu bak, şu mikrofona tıkla.
Ha, ama bu müziğe gereksiz oldu. Sana bakalım.
Aynısı.
Ha, birazcık etkili oldu müzik. Evet. Şu neymiş? Vay. Vay. Evet.
Wow.
Sence nasıl?
İyi.
İyi mi kötü mü? Benim müziğim.
Böyle orta seviye yani korkunç olmuş birazcık.
Korkunç ama yani iyi mi kötü mü yani mesela?
Kötü. Bak düşün. Bak burası iyi, burası kötü.
Tam ortası mı yani?
Evet.
Keşke iyi diye edin iyiydi ya.
Ama böyle gözün kapalı açtığında sen sanki yanında canavar var gibi oluyor.
Değil mi? Evet. O zaman 8. bölüme geçelim mi?
Geçelim artık.
Haydi 8. bölüme geçiyoruz.
Bence de birazcık korkunç duruyor ama sizler için denemek zorundayım ve
Evet, 8. bölümden selamlar arkadaşlar. Bakalım bu sefer ilk ben deneyebilir miyim? Ben deneyeyim ilkten, lütfen lütfen. İlkten ben. Hep sen deniyorsun ama haksızlık bu. Uf, tamam ya.
güneşte
Vay.
Son. Vallahi.
Dur dur dur, biraz dinleyelim dur. Tek başına. Yasin sen yine 6. bölümdeki gibi korkunç, farkında mısın? Bu sefer böyle mesela önünde bir tutulma olmuş gibi kırmızı.
Evet bu sefer Mr. Bilgisayarı deneyelim. Ne olmuştu?
Aa, bozuldu. Bir şeyler saplamışlar bilgisayara, farkında mısın?
Yok yok ya da bunun yarısı gitmiş, kabloları kalmış.
Ha, kablolar evet. Tamam, şimdi koyduklarını geri alma şansın yok, tamam mı? Kimin müziği daha güzel olacak yapıyoruz ya.
Bu of Pinky.
Bu neymiş? Bunda hiçbir şey, sadece kalbi kalmış Pinky'nin. Dur yavaş yavaş bir bakalım.
Kafasından çıkmış kalbi.
Koyduğun karakteri bize anlatarak öbürünü koyabilirsin, tamam mı? Oyunumuz böyle olsun. Şimdi koyduğun karakteri bize bir anlat bakalım, neler görüyorsun mesela?
Nefes borusunu görüyorum.
Biraz geri yaslama.
Şu hafiften bir karaciğerini görüyorum. Kalbini atan atıyor bak atıyor.
Evet. Eline göstermene gerek yok. Sadece anlatsan yeterli.
Arada sırada midesi mi kalbi mi? Şu da şey kalbi.
Evet.
Beyninden çıkmış kalbi ya.
Beyinden kalp mi çıkar ya? O nasıl saçmalıkmış ya.
Şey ooo.
Buna ne olmuş peki?
Bunun kafasından bir şey geçirmişler. Bence o şey vardı ya şeyin kafasından hani. Kafasından hani bir tane şey uzaya götürüyorlardı ya hani.
Evet.
Bir şey vardı.
Tamam.
Uzaydaki götürüyorlar. Oydu bu. Ondan sonra bak neye dönmüş. Yani sen
Neye dönmüş ya? Vay, bu ne? Medusa değil mi bu 6. bölümdeki? Şey 5. bölümdeki.
evet Medusa neden buraya kadar gelmiş? Tatlış. Oo, sansürlemişler bunu.
Buna ne oldu?
Oğlum terse düze çevirmişler bunu.
Demek ki çok korkunç ki sansürlemişler. Vay, bu 6. bölümle aynı ama.
Aynı.
Ama biraz daha değişik, böyle sakallanmış falan.
Venda.
Vay.
Venda'nın da boyun dönmüş yılan gibi.
Evet, boynunu kırmışlar. Bu ne?
Sen?
Buna bence bir şeyler olacak. Bu sadece böyle sakin değil bence.
Sen?
Aa, olmuyor. Wow. Yanıp yanıp sönüyor Yasin, neden?
Oo. Lamba gibi.
Lamba gibi. Ama haksızlık yapıyorsun.
Çimen
Sürekli müzik koyup çıkartma.
kafalı.
Şimdi ben kafa o değil. Dostun adı Tayfun. Ben yani ben. Hadi.
Şey. <gasps> Grey.
Vay. Pinky nerede Pinky?
Grey. Grey. Bu Pinky şurada bir yerde. Bunu oo.
Bunu az önce koymuştuk zaten.
Sayfanı.
Çok seri değiştirme babacığım. Birazcık bakalım neler var karakterlerde.
Pinky nerede? Ya.
Tamam, onu koyduk artık. Onu çıkarmak yok daha. Bir tane koydum, daha çıkarmak yok.
Sen?
Sana bakmıştık. Tamam.
Tamam, sana biliyoruz abi.
Çok.
<gasps> Şu. Oo, bu bayağı bir korkunç.
Vay, bunun bak yine organları gözüküyor. Gördün mü? Göğüs kafesi gözüküyor.
Kova!
Aa, kova, evet. Şimdi bakalım müziğine nasıl olmuş.
Kova adam.
Aa, müzik birbirine karışık. Çok bir etkili şimdi müzik olmadı.
Anlamlarını söyleyecektik. Hani bak şunu, şu kol çok korkunç olmuş.
Tamam. Mesela şu ne mesela? Şunu bize anlat bakalım mesela.
Bak şunun şu bu bilgisayarı, bizim bilgisayar çektiğimiz bilgisayar gibi düşün.
Arkana yaslanarak lütfen. Evet.
Bunun yarısı gitmiş mesela. Burada kablolar.
Kabloları dışarı mı çıkmış?
Evet.
Tamam. Buna geldik. Bu Pinky. Ya Pinky buydu Yasin, evet.
Evet, buydu.
Pinky buydu. Kalbi dışarıda. Bunu anlatmıştık zaten. Şunu bize anlat bakalım bir.
Şunun da uzaya gönderdikleri şey vardı yani. Onun şeyi çıkmış. O kafasındaki şey çıkmış. Bir de şuraya bir şey saplamışlar.
Evet.
Bir de gözünden böyle çizikler var.
Evet. Bu peki az önceki 7. bölümde uçan gözlü karakter mi acaba? O olabilir mi? 5'teki de 6'daki Medusa, 7'deki de uçan gözlü vardı ya az önceki.
Hı.
O olabilir mi? Bak burada da uçmaya çalışıyor ama uçamıyor bu sefer. Bu da hatırlıyor musun? 6. bölümde bunun çiviler vardı her yerinde. Gözünde falan.
Bu Medusa'nın da anlatayım. Bence tüm karakterlerin gözlerini almış. Bu tüm karakterlerin, çocuk karakterlerin gözlerini almış.
Aa, evet, mantıklı mantıklı olabilir, evet.
Kendi gözlerini de buraya yapıştırmış.
Evet. Şu da şey hani gözünde şey vardı ya.
Ne? Çivi.
Wireless gözlük. Şey ne wireless gözlüğü pardon. Sanal gerçeklik gözlüğü vardı ya bir tane gözündeki.
Sana gerçeklik gözlüğü.
O bu da. Evet. Bu da Kova, Bay Kova. <laughs> Bay Kova olsun mu ismi?
Ben buna kova adam diyorum.
Kova adam. Tamam, Kova adam olsun o zaman. Hadi şimdi sıra bende. Hangileri kullanmışız? Şunları kullanmamışız. Alttaki sıra hemen hemen kullanılmamış.
Şerif'i de ekle. Şerif'i de çok merak ediyorum.
Evet şimdi arkadaşlar sana kullanmıştık. Şuna bir bakalım. Oha, müzik bayağı korkunç ama bu arada. Yani korkunç müzik yapılabilir bununla, değil mi?
Evet.
Şuna bakalım bir. Ağaça bak. Ağaçı komple yok etmişler. Bence sadece çizmişler. Hani soran olursa ağaç nerede diye, aa burada diye desinler diye mesela bence.
Bence bunu bir kağıda çizmişler gibi gözüküyor.
Evet işte diyorum ya, ağacı komple kesip yok etmişler. Sonra ağacı kağıda bir çizmişler, bakmışlar bakalım. Vay.
Oo.
Yasin bu biraz korkunç işte. Bunu kabul et bence. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar size bir sihir.
Bunun sesine bakalım. Evet. Bu da
Arkadaşlar size bir sihir gösterisi göstereyim mi? Okus pokus 1 2 3. Okus pokus 1 2 3.
Aa, az önce 4 parmağım vardı, şimdi 5 oldu.
Evet.
Çak. <laughs> Bu ayakkabı neymiş?
<laughs> Şerif.
Aa, ters asmışlar.
Şerif asmışlar.
Şerif mi bu?
Hı. Şerif karakter.
Vay, şu ne Yasin peki? O zaman buna bakalım.
Ben de bu.
Grey. Şey, de mi?
Ben de. Grey başka.
Şu ne?
Pinky.
Pinky'ye bakmıştık. Bu. Buna da bakmıştık.
Soluk soluk gidiyor.
Şu ne? Buna da bakmıştık. Şu. Ah, Baykova. Buna da bakmıştık. Şuna. Aa, buna görmemiştik bak.
Grey. Ben buna baktım.
Bakmış mıydın?
Evet.
O zaman çok çabuk çıkarmışsın ki anlayamadık. Yasin bütün karakterler çok hareketli değil mi? 7. 8. bölümde.
Evet.
Neden öyle acaba? Şu yukarıda. Aa, komple siliyor muymuş? Komple siliyormuş ya.
Bakayım ben bir şuraya. Bakayım bir taraflara. Bakalım şurada ne var? Of. Of. Onun karakterleri. Oo, Medusa çıktı. Oo, Vankova. Oğlum hikayeleri yazıyor bence lan burada.
Dur.
<laughs> Ne kadar komik. Şu da komik.
Hı hı.
Şurada, şurada, şurada. Daha yok.
Arkadaşlar az önce yanlışlıkla videoyu şeyi sildim komple karakterleri. Hemen baştan bir şöyle bir sanla başlayalım. Sonra neyle başlayalım sonra?
Mr. Sana ne olmuş? Of.
Hem bu arada zaten müziğim güzel olmamıştı. Benim için de şanslı bir an oldu. Evet, güzel gidiyoruz şu anda. Şu ne? Baykova. Şu. Vay. Bak. Bunu koymamıştık az önce. Unutmuşuz demek ki.
Oo, kafaya gözlere bak.
Bunların hepsi ters dönmüş neredeyse.
Bunu koymadık.
Bu da.
Oo, dur.
Aa evet, bunu da unutmuşum.
Of, duvara bağlamışlar.
Yasin bunda hiçbir şey kalmamış ki ya.
Kovanın kafası kalmış.
Hiçbir şey kalmamış. Şu neymiş? Aa evet.
Medusa bu. Medusa.
Benim müziğim de böyle oldu. Objektif konuş. Benim müziğim daha güzel, senin müziğin mi oldu?
Bence evet.
Bence ikimizin de. Evet. Çak bakalım. Şey yapalım o zaman. Videoyu bitirelim. Arkadaşlar sizin isteğiniz üzere 7 ve 8. bölümünü çektik. Biz çok eğlendik çekerken. Umarım siz de eğlendirebilmişizdir. Eğer arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bir beğeni atmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyor.
Bir de kanalımızdaki o cücük karıncadan bile küçük zil butonuna basmayı sakın ama sakın unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.